Arkadaşlar videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Allah Allah sen. Oğlum bu bizim liderler nerede? Hakikaten lan liderler nerede bizim? Allah Allah ya.
Anasını satayım ya.
Nereye gitti lan bu liderler? Nereye gitti? Nereye gitti? Allah'ım ya. Nereye gitti? Nerede lan bu? Allah Allah lan. Allah Allah. Bak bulabilir miyiz lan acaba? Alo. Abuzittin, Muhittin abi. Neredesiniz abi siz? Allah Allah ya. Yıkılmış burası. Yıkmışlar. Abi neredesiniz? Lan buradan kaçtılarsa bize haber verirlerdi. Niye haber vermediler ya bunlar? Hakikaten niye haber vermediler? Allah Allah ya, nerede bu ya? Allah Allah, nerede oğlum bunlar? Nerede nerede? Allah Allah ya. Oğlum bizim sokak kesin bu devlet. Kesin bu Melonistan devleti var ya. Bu Melonistan devleti onu almışlardır, bir yere götürmüşlerdir. Bize de haber vermeden götürmüşlerdir ya.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Üf, en son Testo Taylan gelecek eve gelmeyin diyordu. Ev yıkılmıştı. Ev yıkıldı diye haber verdi. Sonra yok yok oldu. Nereye gitti bu ya? Nereye gitti ya? Adamlar nerede? Binanın içinde kalmış olamaz. Ölmüş olamaz. Ve bina yıkıldı dediler. Ve Testo'dan kaçtık falan diyorlardı. Allah Allah. Testo Melon acaba ne yaptı onlara, bir şey mi yaptı Testo Melon? Bilmiyorum ya. Ne yapacağım? İsyan. Hadi arkadaşlar isyan. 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 Ulan ne yapıyor bunlar? Dım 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 dım. Hey gidin buradan. Siz yoksa size ateş açacağım. Gidin ulan buradan. Lan kim gidecek lan, bizim bebeleri nereye bıraktınız lan? Lan gidin buradan çabuk. Lan kesin bu devlet bebeler bizim şeyleri liderliği bir şey yaptı ulan. Bakın akıllı olun. Akıllı olun lan. Dın dın. Ey o ateşi bırak. O roket atarı çabuk bırak dedim sana. Çabuk. Çabuk dedim. Hey dur dur dur.
Dur kardeşim geçme.
Nereye gidiyorsun? Kaçmaya mı çalışıyorsun? Şş, aa, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? O şeyi bırak. Ateş edin çocuklar. Aa! Allah lan ne oluyor ne oluyor? Arkadaşlar bakın bu bizim liderliği götürüyorsunuz. Sonra sizi rahat bırakıyoruz. Hey ilk önce şeyi bırak. Hey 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 hey. Şşş. Allah arkadaşlar Allah Allah Allah. Aa, aa. Evet helikopterlerini düşürdük onları. Helikopterlerini düşürdük. Şimdi bu helikopteri atın gidin. Arkadaşlar kaldırın helikopteri. Kaldır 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 kaldır.
Hop. Atın şu helikopteri, atın atın atın. Evet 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 evet. Evet. Hadi bakalım arkadaşlar. İsyan. Be, nerede oğlum bu liderleri? Nereye koydunuz lan liderleri? Nereye? Nereye? Şimdi Melonistan'ın askeri binasını basmaya gideceğiz arkadaşlar. Hadi.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Hadi hadi hadi. Allah Allah ya, burada helikopter niye düştü lan acaba? Ah ah ah. Allah, pilot da ölmüş. Kopilot da ölmüş. Hepsi ölmüş be. Allah Allah lan. Orada ne oluyor?
Ne oluyor lan?
İsyan arkadaşlar, hadi yiyelim. İsyan. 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 Lan ne oluyor orada? Hey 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 hey. Nereye bakalım? Nereye gidiyorsunuz siz? Arkadaşlar gelsenize, tek kaldım ben burada. Arkadaşlar. Allah, ne oluyor lan orada? Allah Allah be. Allah, geldim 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 geldim. Allah'ım, ne olmuş bu helikopterin parçaları her yerde. Lan şu şeyleri çabuk söyleyin, bizim liderlerimizi nereye götürdünüz lan? Nereye götürdünüz? Ay ben sizin liderlerinizi mi götürdüm? Lan düzgün konuş benimle, vallahi silah sıkarım. Benim de silahım var. Lan sıkmayacağınızı mı düşünüyorsunuz lan? Bu bebelerin halkına, bebelere bu zulmü çektirmeyin artık ha. Çektirmeyin, çektirmeyin. Allah, biz bunu komutana haber vermemiz lazım. Bunlar bizi keser vallahi Allah. Lan bu helikopterler ne böyle? Hey size diyorum, gidin lan buradan, gidin gidin, size diyoruz, hey hey. Lan sık lan roket atarla şuna, sık sık.
Sıkıyorum, sıkıyorum, sıkıyorum.
Aa, kaçırdın. <laughs>
Gel lan buraya. Kim kaçırdı?
Allah!
Aa!
Lan evet. Aa, Allah, dikkat et lan, dikkat et, dikkat et. Çekil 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 çekil. Lan helikopterlerinizi böyle takır takır düşürürüz. Siz hayırdır lan. Asıl siz hayırdır lan. Gidin çabuk. Evlerinize gidin. Dinlenin. Bak Roblox açtık. Roblox oynayın.
Oğlum ilk önce bizim liderlerimizi vereceksiniz.
Dur yerinde bakalım, öyle takır takır sıkmaya değmez.
Gel lan, ben bunu şimdi indiririm, gel gel.
At bakalım, hadi bakalım. Korkuyorsun şimdi. Allah belanı versin, düşürdüm ben.
Lan siz hayırdır lan, siz hayırdır.
Dım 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 tış dım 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 dım. Dım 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 dım.
Ulan var ya.
Şimdi sizi sıkacağım lan. Şimdi sizi sıkacağım. Hazır olun. Ah, ah.
Hı? Allah!
Hayır, kendini patlattı. <laughs> Çabuk gidin lan buradan çabuk. Asıl sen gitti. Lan Allah. Lan dur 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 yerinde dur. Lan. Lan lan ne yapıyorsun? Lan yerinde dur lan. Oy hiçbir işe yaramaz. Ben şimdi roketi alayım da. Siz düşün Allah. Şimdi ben şu roketi alayım da. Onlar düşünsün. Allah pardon lan. Şöyle atayım şöyle Allah. Şunu atayım şimdi. <laughs> Şimdi onların işleri bitti. Şimdi işleri bitti. Lan gidin hadi buradan gidin, bak roket atarcınız da öldü. Allah! Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Şimdi ilerlemeye devam. Pes etmek yok. Pes etmek yok. Pes etmek yok. Dalın dalın dalın. Ve çeteye üye olmayan bebeler de dalıyordu. Dım dım dıbı dım dım dıbı dım dım dıbı dım dım. Watch out! Şey durun durun, ne yapıyorsunuz çocuklar? Çocuklar ne yapıyorsunuz? Bak annenizi babanızı ararım.
Kimsin sen ya?
Lan sen bebeler çetesini bebeler çetesinin yaramaz bebeler çetesinin liderini nereye koydunuz lan siz nereye? Lan bir yere koymadık lan. Durun durun. Ne yapıyorsunuz? Lan o silahı bana ver. Çabuk bana o silahı bana ver. Çocuğum bak sıkmak zorunda kalacağım çocuğum. Ah silahı ver bana. O, tutma çocuğum tutma. Çocuğum ne yapıyorsun? O silah benim olduk lan. O silah benim artık. Lan sizi döveyim lan. Siz hayırdır hayırdır. Hayırdır. Ver lan o silah. Evet silahı ver. Dur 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 senin bak silahını ikiye bölerim şöyle. Aa, tamam. Lan içeri gireceğiz lan içeri gireceğiz. Dur, dur çocuğum bak sıkmak zorunda kalacağım. Aa, asıl ben sıkmak zorunda kalacağım lan. Aa, siz bu kadar zulüm verdiniz. Çocuğum senin işin bitti. Lan sen beni mi öldüreceksin? Ha, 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 ha. Bak çocuğum dur bak çocuğum. Korkarsınız tabii bizi öldürmeye. Arkadaşlar yürüyün. Cidden durun. Allah dal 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 dal. Aa! Lan bu askeri binayı yok edeceğiz lan. Yok edeceğiz.
Senin.